Evet arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 1. yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Şimdi soru 1'de ne diyor? Ayça Hanım'ın rollerini yazınız. Bakalım. Ayça Hanım bir okulda sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev almaktadır. Ayça öğretmen evlenir, bir tane çocuğu olur. Okul çıkışlarında da katıldığı voleybol maçlarında takım kaptanıdır. O zaman arkadaşlar Ayça Hanım ilk önce neydi? Öğretmen. Öğretmen rolü var. Sonrasında evlendi, eş oldu. Sonrasında çocuğu oldu, anne oldu. Ve de arkadaşlar ne dedik? Takım kaptanı. Evet. Rolleri bu şekilde olur Ayça Hanım'ın. Geçelim ikinci sorumuza. Bizi biz yapan değerlerimizden 5 tanesini yazınız. Arkadaşlar bu değerlerimizden biri tarihimizdir. Dilimiz, din, gelenek, görenek, mimarimiz. Yani aslında arkadaşlar kültürümüz, yine bunu arttırabiliriz. Kültürümüzün içinde mesela ne olur? Halk oyunlarımız, sonrasında kıyafetlerimiz, bunların hepsi yöresel kıyafetlerimiz, bunların hepsi kültürümüze girer arkadaşlar. Yemeklerimiz, kültürümüzde yine bizi biz yapan değerlerden biridir. Bayrağımız, marşımız, değil mi? Bunlar hepsi yazılabilir arkadaşlar. Bizden 5 tane istemiş ama biz birkaç tane daha fazla yazdık. Siz de böyle bir soru gelirse bunlardan seçip yazabilirsiniz. Soru 3. Ön yargılı davranışa bir örnek veriniz. Evet arkadaşlar, ön yargı neydi? Bir kişi hakkında tam bilgi sahibi olmadan o kişi hakkında bir tutum sergilemek, bir düşünce sergilemek. Mesela ön yargılı davranışa biz bir örnek verelim. Aynı dinden olmayan birini hor görmek. Yani onu dışlamak. Sırf aynı dinden değilsiniz diye arkadaşlar bir kişiyi dışlıyorsanız veya sırf aynı milletten değilsiniz diye bir kişiyi dışlıyorsanız, ya bu kötüdür kesin diyorsanız arkadaşlar bu ön yargılı bir davranış olur. Veya sınıfa yeni gelen bir kişiye karşı bu kesin kötüdür ya bunu aramıza katmayalım şeklinde bir söyleminiz olursa veya davranışınız olursa bu da yine ön yargılı davranışa örnek olacaktır.
Soru 3. İmece nedir? Açıklayınız. Evet arkadaşlar, imece daha çok Anadolu'da görülen birçok kişinin toplanıp el birliğiyle bir kişinin, sadece bir kişi değil arkadaşlar, veya topluluğun işine görmesi. Yani bu iş sırayla da görülecek olabilir arkadaşlar. Mesela daha çok köylerde de bu vardır imece usulü. İlk önce toplanırlar. A kişisinin işini yaparlar. Sonra köylü toplanır, B kişisinin işini yapar. Sonra da sırasıyla C, D, yani sırasıyla kişilerin işlerini toplanıp el birliğiyle yapmak. Buna imece denilir. Veya da köyün bir işi vardır arkadaşlar. Köyün bir işini tüm köy toplanıp yapması. Yani topluluğun dediğimiz iş burada köyün işi de olabilir. Bunu da bilelim. İmece budur. Soru 5. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın bireylere katkıları nelerdir? Şimdi arkadaşlar, sosyal yardımlaşma ve dayanışmayla birlikte bireylere de tabii ki bunun katkısı olur. 1. Sosyal bağlarımız güçlenir. Sosyal bağlarımız güçlenir. Sonrasında bir arada yaşama duygumuz gelişir arkadaşlar. Bir arada yaşama duygusu. Yaşama duygusu sağlar diyelim. Ve tabii ki de insanlarla olan iletişimimizi ne yapar? Arttırır. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma arkadaşlar bireylere bu gibi katkılar sağlayabilir şeklinde yorumlayabiliriz. Geçelim bir diğer sorumuza. Vatandaşlık haklarımızdan 4 tanesini yazınız. Şimdi arkadaşlar vatandaşlık haklarımız. Vatandaşlık haklarımızdan biri dilekçe hakkıdır. Yani biz bir konuda bir talebimiz, bir şikayetimiz varsa bunu dilekçe yazarak üst mercilere bildirebiliriz. Buna biz dilekçe hakkı diyoruz. İki arkadaşlar, çalışma hakkı. Bizim istediğimiz işte çalışma hakkımız vardır.
Bir diğeri eğitim, öğretim görme hakkı. Eğitim, öğrenim veya öğretim görme hakkı. Ve son olarak arkadaşlar, tabii ki vatandaşlık hakkı denince aklımıza da ilk gelen haklardan biri seçme ve seçilme hakkı. Tabii ne zaman? Seçme ve seçilme 18 yaşından sonra. Bunu da belirtelim. 18 yaşından sonra. Çünkü 18 yaşından önce seçme ve seçilme hakkını kullanamıyoruz. Oy kullanabilmemiz için 18 yaşımızı doldurmamız lazım. Evet, haklarımızdan 4 tanesini de yazdık. Temel hak ve özgürlüklerimiz ne ile güvence altına alınmaktadır? Yani bu direkt arkadaşlar bir bilgi sorusu. Temel hak ve özgürlüklerimizi güvence altına alan yapı anayasadır arkadaşlar. Anayasa. Evet. Geçelim son sorumuza arkadaşlar. Orta Asya'da yaşayan Türklerin yaşam koşullarından ve ekonomik faaliyetlerinden bahsediniz, bilgi veriniz şeklinde bir soru. Şimdi arkadaşlar Orta Asya dediğimiz yer sert karasal iklimin hakim olduğu, toprakları çok verimli değil arkadaşlar. Toprakları verimsiz. Bu yüzden oradaki Türkler neyle uğraşıyordu? Hayvancılıkla. Hayvancılık, madencilik ve dokumacılıkla arkadaşlar. Dokumacılıkla uğraşıyorlardı. Ve hayvancılıkla uğraştıkları için arkadaşlar yazın yaylaklara, kışın kışlaklara göç ediyorlardı. Yani konar göçer, göçebe bir yaşam tarzı var. Konar göçer yaşam tarzı. Yani göçebe bir yaşam tarzı vardır. Orta Asya'da arkadaşlar bozkırlar geniş yer tutar. Ve Türkler arkadaşlar bu havanın sertliği, sürekli konar göçer olmaktan ve de dış tehlikelerden korunmak için ne olmaları lazım? Askeri yönden gelişmiş olmaları lazım. Bu yüzden ne diyelim? Askeri özellikleri gelişmiştir. Evet, bu şekilde yazabiliriz Orta Asya Türkleri ile alakalı bilgileri. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Başarılar dilerim. İyi çalışmalar.